Dön dön oğlum, iki defa yeter. Devam et. Sen oğlum manyak mısın?
Olsun, yaptı geçti ya. Hadi hızlı.
Mavi takım ilk sayısını kazanıyor. İbrahim. Başa baş gidiyor.
Yakından.
Son bir. Doğru dizilimi bekliyoruz yarış. Bu üçüncü denemesi. Ama etabın kırmızı takım ilk sayısı.
Çocuk evlerimizde, çocuk evleri sitemizde kalan çocuklarımızı e, birim amirlerimizle birlikte böyle bir yarışma düzenledik. E, çocuklarımızı eğlendirdik. E, İnşallah bu yarışmalarımıza devam edeceğiz. Bundan sonra da e, daha farklı yarışmalarda inşallah bir arada olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok heyecanlı bir yarışmacıydı. Başa baş bir mücadele oldu. Neticede kaybettik. Buna üzüldük. <laughs> Ama böyle bir etkinliği düzenlediği için Aile Sosyal Politika İl Müdürlüğümüze ve gençlerimize, çocuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Bizim için de bir eğlence oldu. Katkılarından emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüzün bu etkinliğine işte e, yarışmacı olarak katıldık. Takı, takım olarak çok çalıştık ama karşı rakibimiz çok itmanlıydı. İlk başta öne geçtik ama sonrasında maalesef yenildik. E, tebrik ediyorum. Başarılarını devam diliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir etkinlikti. Çocuklarımızla beraber olmak çok sevindiriciydi. E, ben teşekkür ediyorum il müdürümüze de çocuklarımıza da.
Yenildiyse de.